1,5 milyon lira için icra takibi başlattı. Tüm parasını alan genç kadın hacizle yetinmedi, bir de evlilik vaadiyle dolandırıldım diyerek şikayetçi oldu.
Damat nikaha bir gün kala ortadan kayboldu. Evlilik hayalleri kuran gelin adayı büyük hayal kırıklığı yaşadı. 6 yıllık ilişkisini yargıya taşıdı. Nişanlısı hakkında hem icra takibi başlattı hem de dolandırıcılık suçlamasıyla hakkında suç duyurusunda bulundu. Grafik tasarımcısı genç bir kadının 6 yıldır süren ilişkisi düğüne saatler kala son buldu. Damat adayı tarafından haber dahi verilmeden terk edildi. Genç kadın günlerce uğraşsa da evlilik hayalleri kurduğu kişiye ne telefonla ne de sosyal medya üzerinden ulaşabildi. Tam bir ay sonra telefonunu açan nişanlısı evlenmekten vazgeçtiğini söyledi. Gelin adayı 6 yıllık ilişkisinde maddi olarak ağır bir borç altına girdiğini iddia ederek süreci yargıya taşıdı. Nişanlısına verdiği yaklaşık 1,5 milyon lirayı geri istedi. Parayı tahsil etmek için eski nişanlısı hakkında icra takibi başlattı. Genç kadın bununla da kalmadı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Evlilik vaadiyle dolandırıcılık suçundan eski nişanlısından şikayetçi oldu.
Evlilik yolunda ilerlerken son gün evlenmekten vazgeçen karşı taraf evlilik vaadiyle aslında müvekkili kandırmış oldu. Bundan dolayı da biz bir icra takibi yaparak gönderilen miktar üzerinden kendisine ödenen bu banka kanalıyla ödenen paranın iadesinin yapılmasını talep ettik ve icra takibinde takip kesinleşti.
Emel E. başlattığı icra takibi sayesinde ödediği tüm parayı geri aldı. Savcılıksa eski nişanlı hakkında dolandırıcılık suçundan soruşturma başlattı.
İstanbul Havalimanı'nda gümrük muhafaza ekipleri şüphelendikleri